Herkese merhabalar, ben Oğuz. Bugün Surgeon Simulator'ın üçüncü videosu, yani beyin ameliyatımla karşınızdayım. İşte derisi alınmış güzel bir kafatası. Merhaba Bob. Birazdan baş ağrılarına son vereceğim. İster misin Tom? Ne Tom'u? Bob. İsmini bile yanlış söylemeye başladım herifin. Oo, bir dakika. Bu kablolar çıkıyor mu? Evet, kesinlikle çıkıyor. Ve ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Hadi hepsini çıkarmayı deneyelim. Lalalala. Tamam, bunlar e, çıkmıyormuş. Neyse Bob. E, hadi baş ağrılarına son vermeyi deneyelim. Şu! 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 Tomahawk, bir yere kaybolma. Hayır, gitme. Seni istiyorum. Ama önce kanamayı durdurmam lazım. Ye bunu Bob. Evet, o o o. Tomahawk'ımı alabilir miyim? Hayır mı? Hiç mi? Ee, peki. Ee, bakalım beynimizin içinde neler varmış diyecektim ama şurayı kesmediğim için sanırım çıkartamıyorum. Ah, şimdi biraz beyin keselim. O, o, pardon, pardon. Bob, niye kafanı oynatıyorsun? Burada ciddi bir ameliyat yapmaya çalışıyoruz. O güzel pürüzsüz kafana yeni bir beyin ekleyeceğim. Ama sen kafanı oynatıyorsun. Neyse, bu sefer kordonları da çıkarmayacağım. Şimdi Kızılderililerin yaptığı gibi. Uuuu.
Merhaba Bob. Şimdi birazdan beynini lazerleyeceğim. Şimdi birazdan dediğim sırada zaten lazerliyordum. Çaktırmadığınız için teşekkürler. Biraz da buradan. Yumurta gibi çatlıyor yavrum benim be. Ne güzel kafam varmış Bob. Neyse tamam. Benim de elimi kesmeden şunu bir kapatalım. Saati mati attım zaten. Oo, bir dakika. İğne saati geldi. Oo, double. Hangisi gelirse Bob şansına. Al bakalım. Gözden veriyorum daha etkili olsun diye. Evet. Şimdi. Mavi. Tamam, orada elime batacak bir şekilde dur. Ya sen de git şuradan. Ee, kalan kısmı sanırım çekiçle kolayca alabilirim. Evet. Ufak ufak biraz temizleme amacıyla. Biraz da biraz da biraz da. Evet. Çekicimi nazikçe bıraktıktan sonra biraz e, şu yumuşak beynin tadını çıkarmak istiyorum. Ve işte sanırım makasla bunu keseceğim. Evet, e, matkabın nasıl bug'a girdiğini görüyorsunuz. Matkap! Şu anda matkap ameliyatımı sabote ediyor. Ben orayı makasla kesecektim. Ama testereyle de kesebilirim sanırım. One minute, one minute. Gibi. Hard. Ee, eski günlerdeki gibi. Şu- Evet, sana yeni bir kafatası getirdim Bob. Haça! Umarım yeni kafatasını beğenirsin. Artık insanlar ne düşündüğünü görebilecek. Daha fazla kötü biri olmayacaksın. Ya da unut gitsin. Şimdi şu beyni alıp kafanın içine sokacağım.
Ve umarım artık daha iyi bir insan olursun. Çıkarırken iyiydi de bunu niye alamıyorum ben ya? Daldır. Tut. Çek. Evet Bob. Al bakalım. Ho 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 ho. Sakin ol. Sakin ol beyin. Sakin ol. Biliyorum bu ahmağa gelmek istemiyorsun ama. Hadi adamım. Smaç basar gibi. Yuh! Hayır, hayır, ho, ho. Niye kabul etmiyor ya? Hop. Sakın. Sakın. Bırak. Ee, şurada bir yerde çekiç vardı. Onu yerine oturtturacağım şimdi. Oo. Yeah. Nedense elime aldığım her şey, e, gidiyor ama. Sanırım bu saatte aynı işlemi görür. Tabii evet, tutabilirsem, yanlış tuşa basmazsam. Ne diyebilirim ki? Her zaman işe yaramıştır. Ameliyathanede saatin ne işi var demeyin. Her zaman, e, çekiciniz kaybolduğunda kullanabilirsiniz. E, bu bölümlük de benden bu kadar. Nasıl, e, beyin transfer ettiğimizi de göstermiş oldum böylece. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, videolarımızı beğenmeyi, subscribe olmayı unutmayın. Teşekkürler.